Seher vakti kıyamet koptu Maraş elinde, çaresiz gözleriyle baktım sevdiklerime. Kesildi nefesimiz, helalleştik gözlerle. Ağla gözlerim ağla, viran olmuş Malatya. Bir değil bin kez öldü sabah Adıyaman'da, viran oldu şehirler, toz içinde Antakya. Yıkıldı Adıyaman, bir yanın Acıyaman, nice canlarımızı da bizden aldın Elbistan. Yıkıldı Adıyaman, bir yanın Acıyaman, nice canlarımızı da bizden aldın sen Maraş.
Ecel, ecel gelmiş içimizde. Ya ana baba ile evlat, ya kardeşler, ya da sevdiğin ile tam aramızda yatmış, herkesten habersiz. İşte o gece.
Yalvarır gibi duvarlara çaresiz gözler ile bakmayı, düşme yavruların üzerine deyip yalvarmayı, seni kaldırmaz canlara acırsa ağlar onlar demeyi, baba çaresiz kalırsa o zaman ölmez mi? Bir karanlık var avcı gibi ve soğuk tam bir çile. Beton yığınları bir cellat, acıması yok. Alacak canımızı, ya birkaçımızı, ya hepimizi. Sevdiklerin yanında senin faydan yok. Uzaktan seni sevenler çırpınır, haber yayılınca şehirler yıkılmış diye arşa semaya yükselir. İki feryat karışır birbirine işte o gece. Dağlarımız vardı çiçek, ovalarımız tütün kokardı, çok sırları saklardı. Yıldızları izlerdik beraber büyüdüğümüz komşular ile. Yollarımız yarılmadan önce biz o yollardan geçip sevdiklerimize kavuşurduk. Hasretler biter, öper, koklardık birbirimizi. 3-5 hediye, birkaç bardak çay ile. Bereketli topraklarımızda baharı bekliyorduk. Gelincikler çiçek açar, çocuklar oynardı. Bağrına nice gelinler genç kızlar aldın şimdi. Açtığın çiçeklerde onların kokusu gelecek öyle mi? Çiçek değil, insan kokusu gelecek artık her bahar bizim topraklarda. Öpmeye, koklamaya kıyamadıklarımızın kokusu gelecek bizim topraklarda.
Fidan boylu yiğitler, körpe yavru kuzular, koca koca çınarlar, gömüldü üçer beşer. Bu şehrin ışıkları söndü yürekler gibi. Ağla gözlerim ağla, viran olmuş Malatya.
Bir değil bin kez öldü sabah Adıyaman'da. Viran oldu şehirler, can pazarı pazarcı. Yıkıldı Adıyaman, bir yanın Acıyaman. Nice canlarımızı da bizden aldın sen Antep. Yıkıldı Adıyaman, bir yanın Acıyaman. Nice canlarımızı da bizden aldın sen Hatay. Yıkıldı Adıyaman, bir yanın Acıyaman. Nice canlarımızı da bizden aldın Malatya. Yıkıldı Adıyaman, bir yanın Acıyaman. Nice canlarımızı da bizden aldın o yaman.